Evet, başlayalım dostlar. Daha şimdi %100 gerçek analizden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Günler sonra beraberiz. Şöyle bir piyasa değerlendirmesi yapalım. Bir bakalım Bitcoin ne durumda? Biz ne durumdayız? Onu bir anlamaya çalışalım. Günlerdir yoktum. Ankara'da bir toplantı var. Hem onunla uğraştım. Hem yeni aleti motorumuzu aldık geldik bir yandan da Ankara'dan. Onunla da yakın zamanda motovloglar çekmeye başlayacağız. Kısa kısa Antalya içerisinde güzel yerleri sizlerle paylaşacağım. Hem motor üzerinde sohbetler edeceğiz hem de Bitcoin hakkında ve altcoin'ler hakkında yorumlarımızı yapacağız. Bir yandan da o yine yol manzaraları da sizleri mutlu güzel videolar izletmeye çalışacağız. Farklılık olsun istiyorum. Sürekli böyle 3 tane 5 tane 10 ya da 7 tane, işte bende kaç ekran var bilmiyorum. 4 orada var. 4 burada var. Bir tane de arkamda var. 9 varmış. 9 ekranın önünden konuşan bir adam olmak istemiyorum. Biraz farklılık olsun istiyorum hem size hem bana. Çabalıyoruz. Bakalım olacak inşallah. Neyse, 2-3 gündür de yoktuk. Aslında biraz ben piyasaya kırgın olduğum için yoktuk. Yani onu da dünkü videoyla anlatmaya çalıştım. Ya açıkçası ben de videolarınız altındaki yorumlara değer veriyorum. Sizin yorumlarınızı okuyorum. Artık silmekten sıkıldık. Yani ben bir yandan siliyorum. Direkt gelirse Levent abi bir yandan siliyor falan. Silme, hatta bir tanesini dünkü videoda da gösterdim. Ya benim sizden bir ricam var. Gerçi bunu artık söylemekten çok sıkıldım ama. Bak normalde abone ol butonunu tanıtıp yayına girmem gerekirdi. Ufak bir istirhamım var. Yani gerçekten çok sıkıldım. Yorucu olmaya başladı. Bunu böyle işte 2 ayda bir, 3 ayda bir dile getirmek. Samimi olduğumuzdan dolayı mı? Çok düz konuştuğumuzdan dolayı mı? Ve hatta her şeyi bu kadar net anlattığımızdan dolayı mı? Anlamakta zorluk çekiyorsunuz? Biz de mi başkaları gibi üstü kapalı konuşalım, 3-5 tane araya İngilizce kelime sıkıştıralım. Ondan sonra olabilirleri tartışalım. Sonra da yayını hızlı bir şekilde çekip kapatıp gidelim. Yani böyle bir yayın mı yapalım? Ya da gündem haberlerini ben size vereyim. Dünya kadar gündem haberi bulurum. Yani kendime video aratacak 100 tane haber bulurum yani. Bu 100 haberi de ben sizlerle paylaşayım, okuyayım, anlatayım. Ondan sonra süslü kelimeler kullanayım. Bir iki tane de Bitcoin harici projeyle ilgili yorum yapayım. Kapatayım yayını. Kral ben olayım. Onu mu istiyorsunuz? Arkadaşlar bizler scalp yapıyoruz. Bak scalp. Scalp ne demek? Önce bir onu öğrenin. Sonra artı day trade yapıyoruz.
Spot piyasa tarafında da day trade yapıyoruz. Kaldıraçta scalp yapıyoruz. Artı üstüne bir de hodulculuk yapıyoruz. Yani hiçbir kanalın yapmadığı bir şeyi yapıyoruz. 3 işi aynı anda yapıyoruz. Ve bunu YouTube'da yapıyoruz. Ve bunu Discord'da yapıyoruz. Ve bu çok zor, çok yorucu ve çok uykusuz bırakan bir durum. Yani ekibimle ben de inanılmaz yorgun ve uykusuz yaşıyoruz, çalışıyoruz. O yüzden bizi dinleyen arkadaşlar çözümleyemiyorlar mıdır? Anlayamıyorlar mıdır? Ne bileyim. Bak düşecek dedin, düşmedi. Ya 42.300 benim için çok önemlidir diyorum. 42.300 altına salmadığı sürece bu kama formasyonunun çalışacağını düşünmüyorum diyorum. Şimdi Bitcoin'ciğimiz 47.346 dolara geldi dirençte. Ve bu dirence takıldı. Ben bunu WhatsApp'ta da paylaştım zaten. İşte dirençleri paylaştım 47.346 olarak. Hatta 3 direncimiz var burada temas olarak. 47.346, işte 49.804 ve 53.782 olarak 3 tane destek noktası, direnç noktası var. Ki bunların içerisindeki en önemli direnç noktası benim için nedir? Onu da göstereyim hemen. Omuz baş formasyonu var. Gören var mı bilmiyorum. Ters omuz baş var. Ters omuz baş varsa demek ki ters çalışacak demektir gibi düşün. Yani ikinci bir dalgayı vurmaları lazım. Burası taraf sol omuz. Baş sağ omuz olarak duruyor. Çok net bir omuz baş omuz var. Ters duran. Bunun da çalışması Bitcoin'in lehine olacaktır ama çalışmayabilir. Geçen de söylemiştim. Boğa sezonlarında formasyonlar çoğu zaman çalışmıyor diye. Burada benim için en önemli nokta tabii ki her zaman olduğu gibi Fibonacci değerleri. Fibonacci değerleri benim için çok çok kıymetli. Bu şeyi bir kere daha tartışacağız. Bu konuda hala da aynı düşüncedeyim istikrarlı bir şekilde. Neredeyiz? Yani gerçekten bu Şubat'a ayarladığım, 20 Şubat'a ayarladığımız bir formasyon vardı son yayında, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Belki de sürekli düşecek diyen adammışım gibi gözüküyor olabilirim. Hayır, değilim. Ona göre önlemimi alıyorum. Eğer sürekli düşecek diye uğraşan bir adam olsam işte Bitcoin'lerin bir kısmını 42.800, bir kısmını da 38 küsürlerden alıp şu an 47.000 küsürlere, 48.000'lere kadar Bitcoin taşımamış olurdum. Aynı zamanda Ethereum'la ilgili size uyarıp Ethereum ve Layer 2 katman 2'lerle ilgili sinyal de vermemiş olurdum. Yani onu iki tarafa da hazırlıklı davranıyorum kendimce. Ona göre önlemlerimi alıyorum. Ona göre de trendlerimi belirliyorum. Şimdi buradaki en önemli trend 78.6 0.78.6 Fibonacci noktasında en sağlam satış baskısının yediği bölgedir. Yani burada sağlam bir satış baskısı gelir genelde 78.6 bölgesinde. Şu an itibariyle de biz 78.6'ya çok yaklaşıyoruz. 50.210 dolar olarak gözüküyor burası. Bu 50.210 doları tekte kırabilecek mi yoksa ardından bir geri çekilme yapacak mı? Bir bunu merak ediyorum. İkincisi bugün ayın 10'u. 10 gün kaldı benim şuradaki çizdiğim trendin oluşumuna. 10 gün sonra bakalım sağlam bir geri çekilme gelecek mi? Yani buradaki tablonun, setup'ın şuradaki çekilmesini biz de yaşayacak mıyız? Onu da merak ediyorum bir yandan. Hepsi bir araya geldiğinde oldukça meraklıyım piyasayla ilgili ama tedbirliyim de aynı zamanda. 50.210 testinde eğer bir kar satışı görürsem, piyasadan ayrılmamı gerektirecek bir durum görürsem 50.210 testi geldiğinde büyük ihtimal yeniden Bitcoin ve Ethereum'u satabilirim. Ama altcoin'lerimi yine satmam büyük ihtimal. Buradaki beklentim 50.210 direncini kırdıktan sonra veya kırmadan önce Bitcoin'in biraz olsun yatay takılması. Yani dominans artımının, dominans salınımının yavaşlamaya başlaması. Ve yavaşlamaya başladıktan sonra Tether dominansı yine 5.56'da geldi. Bu 5.56 altı kırılımlarda altcoin'lerde biliyorsunuz ki çok tatlı canlanmalar oluyor. Mesela bu altcoin'lerin canlanmalarını şu an göremedik çok fazla. Daha kayıplarını bile tam olarak verebilmiş değil altcoin'ler. Bunun nedeni dominansın sert bir şekilde hala da artıyor olması. En azından Bitcoin 50.000'e mi gidiyor, 50.200'e mi gidiyor, nereye gidiyorsa gitsin. Gittiği yerde şu dominans salınımını bir kere daha şöyle parayı altcoin'lere akıtarak bize versinler. Bunlarda olduğu gibi. Eğer bunu sağlarlarsa burada Tether'ın birazcık şu alt tabakayı denemesi, destek altı denemeleri yani bize altcoin'lerde çok güzel paralar kazandırır. Spot piyasa için konuşuyorum. Kaldıraç için zaten kazanıyoruz. Kaldıraçla ilgili bir sıkıntımız yok scalp yaptığımız için. Ama spot piyasa için de çok güzel kazançlar elde etmemizi sağlar. Bu da bizi mutlu eder açıkçası. Yani öyle bir durum söz konusu. Yani bakacağız, göreceğiz. Hepsini anlatacağız. Anlamaya çalışacağız diyelim. DX'e tabii ki 103.837'nin altına hala daha düşmedi. Bu haftalık kapanışı da birlikte göreceğiz. Geçen hafta kapanışı iyi gelmişti. Kötü değildi. Aylık kapanış biraz kötüydü ama haftalık kapanış iyiydi. Bakalım bu haftalık kapanış nasıl olacak. Total market cap'imiz yeniden 1.808 trilyon dolara doğru gitmeye çalışıyor. Buradaki direnç noktası da 1.865 trilyon dolar aynı zamanda. Total 2'de çok güzel bir hareketlenme geldi. Katman 1 ve 2'ler için de gayet faydalı bir yükseliş oldu. Bu 819 milyar dolara doğru yükselmeye çalışıyor piyasa. Orada da güzeliz. Total 3 biraz durgun. O da normal. Normal. Bitcoin hala daha gidebilmesi gerektiği yere gidebilmiş değil. O yüzden çok normal.
Böyle Bitcoin Ethereum paritesine baktığımız zaman görüyorsunuz ki Ethereum Bitcoin paritesi düşerken Bitcoin Ethereum paritesi artmaya devam ediyor. Bizim için tam tersi senaryonun gözükmesi lazım ki hem Ethereum hedefine gitsin. Birazdan ona da bakacağız. Hem Ethereum hedefine gitsin hem katman 2'leri yanında götürebilsin diye burada yeşil mumları görmemiz lazım. Şimdilik biz Bitcoin tarafında görüyoruz yeşil mumları. Bu da ne demek? Bitcoin artmaya devam ediyor demektir. Ethereum Bitcoin karşısında yeniden eziliyor. Bizim için önemli olan şuradaki 50.210 78 altı satış baskısı getirecek mi getirmeyecek mi? En önemlisi bu. Şuradaki setup'ı bozmuyorum bununla ilgili. Beklentim hala da aynı. 20 Şubat geldiğinde, takvim olarak 20 Şubat geldiğinde şöyle göstereyim. Çok da bir şey kalmadı. 10 gün kaldı. Takvim olarak 20 Şubat geldiğinde bu 20 Şubat'ta düşüşü başlatacaklar mı? Yoksa ben yanılacağım tahminsel olarak da Bitcoin ATH'a mı gidecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. 15 Nisan 2024'te halving zaten biliyorsunuz. Biz bunu Bitcoin'in geçmişine kıyaslamakla, yani geçmişini taklit etmeyi seven bir varlık olduğunu bildiğimiz için geçmişi taklit edebileceği düşünülerek hazırlanmış, çizilmiş bir setup'tı bu. Bunu da çok güzel net bir şekilde anlatmıştık. Bu bizim bir beklentimizdi. Ama biz bu beklentinin yanı dışında, yani biz evet bu beklentinin içerisindeydik ama sadece onu beklemiyorduk. Diyorduk ki 42.300 de bizim için çok çok önemli bir destektir. Her geri çekilmede %22.46 Bitcoin düşmüş ve daha sonrasında tekrar yükselmiş olan bir Bitcoin var. Biz %22.46 düştük mü bu sefer? Hayır. Biz ne kadar düştük? Şurada bitirdi bizimkini. Bu seferki birazcık farklı oldu bizim de. Onu da güncelleyelim. Ki bir sonraki düşüşü yüzde ne kadar olabileceğini yakalayabilmek adına bir fikrimiz olsun. Bu sefer %21.20 düşmüş. Yani bundan öncekilerde tekrar küçük panele döndüğün zaman ki zaten bir yükselen trendimiz var hala biliyorsunuz. Bir trend kaybı yok. Beni asıl panikleştirecek olan şey bu trend kaybıdır işte. Yani burada panik yaparım. Burada inanılmaz strese girerim. Şurada geçirdiğim stres gibi. Hani bana bunu kaybedeceksen eğer ben strese girer ve altcoin'lerimi de satarım. Ama onun harici şimdilik altcoin'lerimi satacak bir durum yok. Trendten de oldukça uzağız. Daha önce iki defa %22.46'lık bir düşüş yaşadı Bitcoin biliyorsunuz. Üçüncüde de beklentimiz %22.46 ile %21.20 ile sonlandırdı Bitcoin. Şu an hedeflerine gitmeye çalışıyor. Bakalım gidebilecek mi? Gayet de güzel bir yükseliş yaptı.
Burada ikili tepe yapar mı sanmıyorum. Yani buradaki omuz baş omuz çalışırsa çok güzel olur aslında. Burada çok güzel böyle herkesin göremeyeceği, biraz daha bu işle yakından ilgilenen arkadaşlarımın görebileceği ters bir omuz baş omuz var. Yani bu ters omuz baş omuz çalışsa Bitcoin'i 62 bine götürüyor mesela. Çok, çok güzel bir rakam 62 bin. Artık burada 62 binden sonra neyi denemesini beklersin? Az önceki işte 78.6'yı 50.200 değil mi? 50.200'e kadar geri çekilmesini beklersin. Yani dersin ki abi tamam işte formasyon çalıştı. Lan artık 50.200'e kadar çökecek bu. 50.200'de neresi yapıyormuş tam olarak? 9, 50, tam 50.200 şurası. %19.46'lık bir kayıp yapıyor yani. Yani tamam abi biz kırdık artık işte. Buradaki omuz baş omuz formasyon da çalıştı. Bitcoin hedefe de gitti. Artık buradan satışımızı da yedik halving öncesi. Hop düştük 50.200'lere, 78.6 deniyoruz Fibonacci'de. Üzerinde kalırsak bir dahaki yükseliş ATH. Silkeleyebildiğimi silkeledim. Silkeleyemediğimi artık yanımda aldım. ATH'e götürdüm gibi bir sürece gider. Bakacağız. Göreceğiz. Hepsini anlamaya çalışacağız. Şimdilik gördüklerimiz bunlar. Biz ne yapıyoruz? Ailece ekip olarak günlerdir kapandık içimize. Çalışıyoruz. Bir arkadaşımız yorum yapmış şeye, videonun altına. Abi 3 gündür canlı yayın açmanı bekliyorum. 3 gündür açmıyorsun. Kapandınız kendi içinizde, paranın içinden geçiyorsunuz falan <laughs> yazmış. Bir bakalım gerçekten öyle mi? Ekip olarak neler yapmışız? 24 saat canlı yayınımız zaten sürekli açık bizim. Bugün mesela gece 12'den itibaren neler yapılmış? AVAX, Enjin, UMA, Pepe, maşallah, GR tematik MKR'ler, UMA'lar, Aptos'lar, Chainlink'ler. Ondan sonra maşallah maşallah. Maşallah hocam, Ethereum'da %82 shortlamışlar. Vallahi billahi. Kim bu? K. K. Vallahi paranın içinden geçmişler. Bu kadar çok pozisyon riskli, biraz dikkatli olmak lazım. Tabii ki de şey berekettir. Hareket berekettir evet, ama dikkatli olmak lazım. Yine söylemiş olalım. Güzel. Yani eğitimler verildiği sürece, eğitimler alındığı sürece, eğitimlerin ardından 24 saat Discord canlı yayınlara katılım gösterildiği sürece Paranızı kazanmaya devam edersiniz. Bu bir fırsat. Ne fırsatı? Ya ben size bir fırsat sunuyormuşum gibi gözükmesin. Ben kendi işimi yapıyorum sadece. Bu sizin için şöyle bir fırsat. Sadece bu kanala geldin, hadi bu parayı kazandığından bahsetmiyorum. Bu fırsat boğa sezonu fırsatı. 4 yılda bir, 3 yılda bir elimize geçen ve çok kısa süren bir fırsat. Bakın göz açıp kapayana kadar bir yıl oldu. Yani Bitcoin 15.000 dolarlardan böyle aşağıya doğru inelim. 15.000 dolarlardan buralara gelene kadar görüyor musunuz? Kasım 22 en son test dipte. Daha sonra 2023 Şubat ve biz şu an 2024 Şubat'tayız. Değil mi? Bir yıl. Bir yıl 3 ay. Kasım'ın sonuydu o. Kasım'ı saymayacağım. Bir yıl 3 ay. Bakın bir yıl 3 aydır göz kapatıp açana kadar bir yıl 3 aydır Bitcoin gidiyor. Bir yıl 3 ay. Dünkü yaptığım edit gibi istiyorsanız eski videolardan da ben bir edit yapayım size. 31'i nerede kırmış kardeşim? Bak burada kırmış. 31. Ekim 2023'te kırmış. Benim Bitcoin artık açıp da canlı yayında videoda Bitcoin artık boğa sezonundadır. Hayırlı uğurlu olsun dediğim yer. Hani şu küfür yediğim yer var ya, hatırlayan var mı? Burayı kırınca dedim ki arkadaşlar 31.353 kırıldı, hayırlı uğurlu olsun, Bitcoin artık boğa sezonundadır. Boğayı erken getirdiler dediğim. Kasım Aralık'ta bekliyordum boğayı ama Ekim'de geldi boğa. Hayırlı uğurlu olsun dediğim yer burası benim bakın. Ve Ekim'den bu zamana kaç ay geçmiş. Yani sizler hiç farkında bile olmadan, ben bunun farkındayım. Her ne kadar gün ve takvim kavramım birazcık kaymış olsa da yaşadığım hayat düzeninden dolayı sürekli çektiğim trendlerde takvimi hep kontrol ettiğim için bir yıl 3 ay olduğunun farkındayım. Göz kapatıp açana kadar 1 yıl 3 ay oldu ve biz 1 yıl 3 ayda bu piyasadan spotta parayı 3'e katladık. Kaldıraçta da elimizden geldiğini yapmaya çalıştık. Kimisi 20'ye katladı, kimisi 50'ye katladı, kimisi kaybetti parasını. Ama biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Önümüzde bir belki 6-7 ay, belki bir yıl daha var. Daha fazlası yok. Ve bu arada da birazcık yatay gideceğimiz bir süreç de olacak aynı zamanda. Biraz piyasanın bizi bunalttığı, sert düştüğü, böyle bir gecede 15-20 bin doları yediği, böyle insanlara saçını başını yoldurduğu, İşte ne bileyim benim gibi yayın açanlara yayın açıp da işte boğa sezonu yoksa erken mi bitti falan gibisinden videolar açtıracağı. Ki bilmeyenlerin ise boğa bitti ben her şeyi satıyorum deyip yayında herkese her şeyi sattıracağı sürece gireceğiz. Bakalım o zaman ne yapacaksınız? Onu da çok merak ediyorum. Kendi ailemle sakin bir şekilde o 10 binlik, 15 binlik, 20 bin dolarlık düşüşü bir şekilde karşılayacağım. Üstesinden geleceğim. Ya tepeden satmayı başararak, sattırmayı da başararak ve dipten tekrar toplamayı başararak alım konumlarıyla ya da daha farklı bir şekilde sabredeceğim. Ama iş o dönemde şöyle bir kayıba geldiğinde, herkesin kafası karıştığında, sonra Bitcoin buradan toparlanıp da yeni all time high'ına gittiğinde ya da yeni ATH'ına gittiğinde o zaman bir kere daha konuşacağız canlı yayında. Ra'nın gözü gibi oldu bu. Subliminal mesaj vermiyorum. Illuminati ile bir alakam yok. Onu da söyleyeyim. Ama bunlar gerçekler. Benim sizden tek bir isteğim var. Başka bir isteğim yok. Paranızı çakala çukala kaptırmayın. Gözünüzde ben çakal olarak gözüküyorsam bana bile gelip üye olmayın. Ya da ne bileyim kitabımı satın almayın. Ya da ne bileyim WhatsApp sinyaline gelmeyin. Gözünüzde çakal olarak gözüküyorsam. Yani bu piyasadaki çakallara, açlara, boğa sezonunda kimi yolarsam kârdır deyip hiç paranızı kaptırmayın. Sevgili güzel izleyenler. Sizleri seviyorum. Bak bir Ethereum'a da göz gezdirelim. Sonra 24 saat şu an Discord canlı yayın da açık çünkü bir yandan arkadaşlar paneline sahip olmak istiyor. Az önceki işlemleri bu panel üzerinden açıyorlar. İki panel var böyle. O yüzden panellerini geri verelim. Yandan Ethereum'u da konuşalım. Ethereum şu an tıkandı. 2947-2868 hedefimiz var. Bir üçgen formasyonumuz ve aynı zamanda Bitcoin gibi gerilerden gelen çok güzel bir yükselen trend vardı. Ethereum bu trendi çok daha fazla test ediyor. Bunun nedeni daha önce de konuşmuştuk. Altta dolmayan bir nasıl diyeyim staking grubu, doldurulamayan bir staking grubu var. İkincisi bir de fee ücretleri çok ciddi derecelere ulaştı. Üçüncüsü güncelleme dönemini yapacak ama yapacağı güncellemede oluşacak olan şeyi aslında yapan Cardano gibi, Avax gibi, ne bileyim Solana gibi ya da Polkadot gibi projeler zaten var bu kadar hızlı çalışan. Şimdi IOTA da gelecek bir yerde. IOTA çok kötü durumda kaldı mesela. IOTA ilerlemiyor. Bir yerde IOTA da gelecek. O da katman birin çiçeklerinden olacak. Belki de hak ettiği yere gelecek. Yani çok patates oldu. Ben listeme de almadım. Belki de almamakla hata bile yapabiliyorum. Bu boğanın kralı bile olabilir IOTA. Ama şu an kötü durumda. Yani en son bir açıklama yaptı geliştirici ekibi mesela. En sonunda farkına varmışlar bazı şeylerin. Biraz geç oldu sanki ama. Yani Ya sonuç olarak Ethereum şu an Bitcoin karşısında eziliyor. Bu bir gerçek. Ethereum'un hedefine gidebilmesi için tekrar söylüyorum. Burada Bitcoin Ethereum paritesinin kontrollü bir şekilde geri çekilmeye başlaması ve Ethereum Bitcoin paritesinin artmaya başlaması gerekiyor ki biz o sırada Bitcoin Ethereum'un hedefine gittiğini görelim. Belki de Ethereum'un ilk satış noktası olacak benim için. Belki de satmayacağım, bilmiyorum. Yani ilk satış noktası derken ilk kar satışı. Diğerlerinde şey yaptım hep. Bitcoin 42.300'ü kırdı. Ethereum'ları da sattım. Bitcoin 42.300'ü yukarı kırdı. Ethereum'ları da geri aldım. Bu sefer tek başına Bitcoin'i satmadan Ethereum'dan kar alabileceğim ilk bölge olacak belki de. Yani onu da o test esnasında göreceğiz. Ona göre bir total market cap hesaplayacağım. Bakacağım. Ethereum'umu şimdilik formasyon hedefine gitmeye çalışıyor diyebilirim. Son olarak da bir haberim vardı. Onu da okuyayım. Binance, IoTeX ve Open ağ yükseltmelerini ve hard forklarını desteklemeye hazırlanıyor dediler. O yüzden OP ve IoTex'te bir fiyat farklılığı oluşabilir. Ben OP'u zaten sürekli kaldıraç tahtamda tutuyorum. Ne olur ne olmaz diye. Bu yıl OP üzerinde çok enteresan şeyler oluyor. Ama IoTeX yoktu. Onu da belki listeye alabilirim Binance'ten dolayı. Şimdilik karar veremedim. Çin yeni yılındayız. Hala daha Çin tatili var. Çin yeni yılı. Türkiye'de işsizlik oranı açıklanacak bu arada. Bu önümüzdeki haftanın ekonomik takvimi. Şöyle ufak bir gözle gezdirelim. Bizi ilgilendiren çok bir şey var mı diye. Yani Türkiye para satışları var. Avrupa'da bir şey yok. Amerika'da ne var? Amerika'da çekirdek tüketici fiyat endeksi var. Ne zaman bu? Salı günü mü? Salı günü. Evet. Salı günü Amerika'dan bizi gayet ilgilendirecek. Piyasanın fiyatı yönünü etkileyebilecek çok çok önemli tüfeler açıklanacak. Salı günü 16.30'da, işte salı günü çok da ciddi bir volatiliteyle de karşılaşabiliriz. Bunun gerçi pazar günü gece 2.30'da biliyorsunuz. 2.30-2.45 arası haftalık kapanış canlı yayınına giriyoruz. Orada yine konuşuruz burayı. Avrupa'da da gayri safi yurt içi hasıla açıklanacakmış. O da bizim için önemli. Çünkü biliyorsunuz önce Avrupa'dan indirim bekliyoruz. Faiz indirimi. Daha sonra Amerika'nın da Avrupa'yı peşinden takip etmesini bekliyoruz. Fizik haklarına yararlanma başvuruları da açıklanacak bir sonraki gün. Bu hafta hareketli geçecek. Yani ekonomik takvim açısından bu hafta çok çok hareketli geçecek bir hafta olacak. Büfe de var aynı zamanda.
Evet, bu hafta oldukça bir yoğun ve hareketli bir hafta geçireceğiz diyerekten yavaş yavaş aranızdan ayrılıyorum dostlar. Şurayı da 24 saat canlı yayına hazır hale getirelim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açtığınız takdirde bütün canlı yayınlardan ve içeriklerden hızlı bir şekilde haberdar da olabilirsiniz. Bu tarz kaldıraç işlemlere WhatsApp sinyal grubuna veyahut da Discord ailesine katılmak istiyorsanız da YouTube'dan katıl butonuna basıp aramıza gelmeniz yeterli olacaktır. Boğa sezonu boyunca verdiğimiz sözü tutmaya çalışıyoruz. Hala da grubumuz 150 lira. Almak isteyen bütün dostlarımızı bekleriz diyerekten aranızdan ayrılayım yavaş yavaş. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yarın canlı yayında görüşürüz.